Osmanlı Devleti'nde birçok ceza türü vardır. Bunlardan en kötüsü ise kazık cezasıdır. Suçlu ucu iyice sivrileştirilmiş kazığa oturtulurdu. Hatta kazığın tüm iç organlarından geçmesi ve ağzından çıkması bile mümkündü. Uygulamanın Eflak bölgesinden geldiğini söyleyebiliriz. Çünkü genellikle voyvodalar tarafından verilen bir ceza türüydü. Dibekte dövmek, asmak, tekme tokat dövmek, suçluyu bağlayıp vücudunu bıçakla oyup mum koyarak devenin üzerinde yerleştirip kan kaybından ölmesini beklemek gibi farklı yöntemler de mevcuttu. Fakat bir de çengel cezası vardı. Hatta Osmanlılar kendi aralarında beddua ederken çengel çiçeği olasıca bile demekteydi. Ceset morardığı için cezalar çengel lalesi olarak isimlendirilmişti. Bu beddua biçimi o dönemin şiirlerine de yansımış, bazı dizelere değinilmiştir. Ben Berkay Atlas. Yeni bir hikaye başlıyor. Çengel cezası genellikle ağır suç işlemiş insanlara verilirdi. Celali isyancıları, zina ederken toplu halde basılmış olanlar, toplum düzenini bozanlar vesaire. Bilinen bir diğer konu ise korsancılıkta çok yaygın bir uygulamaydı. Denizlerin hakimi olan bu insanlar sefer dönüşünde mutlaka yanlarında çengel asılmak için esir getirirlerdi. Osmanlı'ya dönersek, çengel cezası verilirken çoğunlukla mahkeme süreci oldukça kısa olur. Çünkü suç oldukça barizdir ve failin kimliği açıktır. Çengel cezasında en çok tatbik edilen yöntem, suçlu çengel cezasına çarptırıldıktan sonra halka duyuru yapılırdı. Meydan cezalandırma için özenle hazırlanır, bir görevli mahkumun adını, işlediği suçları anlatırdı. Kalınca kalaslar ya bir yerde yapılır ya da bunun için özel olarak yapılmış kuleler vardır. Yüksekçe bir yere demir çengel asılır. Suçlunun kıyafetleri tamamen çıkarılır, elleri ve kolları iyice bağlanır. Çengele saplanan mahkum halkın teşhirine bırakılır. Böylece çengel neresine denk geldiyse öldüğüne göre süreci de ona göre değişir. Eğer ağır bir suç işlemişse cezanın uygulama biçimi de değişmektedir. Dikkat edilen husus çengelin iç organlara denk gelmemesi. Çünkü bu ihtimalde ölüm daha hızlı gerçekleşiyor. Caydırıcılığı arttırmak için ölüm süresinin uzaması maksadıyla iki veya üç gün öleceği biçimde çengele saplanıyordu. Meşhur üç kişinin sıralı olarak çengel benzeri bir demire vücudun belli yerlerine saplanarak asıldığı bir minyatür vardır. O minyatür Şehzade Mustafa benim diyerek taraftar toplamaya çalışan sahte Şehzade Mustafa'lar uygulanmıştır. Çengel cezası sadece İstanbul'da değil, Taşra'da da tatbik edilen bir idam biçimidir. on altıncı yüzyılda Rodos adasında yaşayan bir kadın gayrimüslim bir adamla zina ederken basılmış, kadın bir askerin eşi olunca işin rengi değişmişti. Maalesef çengel cezası ile idam edilmişti. Çengelin en çok uygulandığı dönem ise on yedinci yüzyıldır. Eminönü meydanında yakın bir mevkide iskele civarında kalın kalaslardan yapılmış olan kule bu maksatla kullanılmaktaydı. Diğer insanlık tarihinin gördüğü en korkunç işkence yöntemi ise fare işkencesidir. Antik Roma'dan beri uygulanan fare işkencesi Orta Çağ Almanya'sında da çok defa kullanılmıştır.
Bu acımasız işkence yöntemi daha sonra geliştirilerek farklı şekillerde de kullanılmıştır. Bu işkence yönteminde cezalandırılan kişi bir masaya bağlanıyordu ve karnının alt tarafı açık kafes yerleştiriliyordu. Daha sonra bu kafese sıcak kömür konuyordu. Artan sıcaklıkla beraber aç kalan fareler kaçacak yer arıyor ve çılgınca her yere saldırıyordu. Sonunda en yumuşak kısım olan karın kısmından insanın içine girmeye çalışıyorlardı. İşkenceye maruz kalan kurban büyük bir acı içinde çığlıklar atmaya başlıyor, fareler karından içeri girdikçe kurban da acılar içinde kıvranarak ölüyordu. Aynı şekilde kurbanın yüzüne de bunu uygulayıp farelerin kurbanın yüzünü yemesine neden olan varyasyonları da vardır. İnsanlara her şeyi sorgulatan bir diğer ceza ise mankurttur. Vatan haini olan kişilere sık sık uygulanır. İşkencelerin her biri ayrı ayrı acı doludur. Kişiliği yaşadığı her dakika için pişman eder. Lakin içlerinden bir tanesi insanı gerçek manada acıdan bayıltır ve şuurunu kaybettirir. O dönemde herkes tarafından bilinen ve sıklıkla uygulanan işkencenin adı mankurt yöntemi olarak anılır. Yöntem o dönem için en ünlü işkencelerden birisi olmasını fazlasıyla hak edecek acı ve yöntemlerle doluydu. Mankurt, kelime olarak man kökünden türetilmiş ve man kökü aklını yitirmek, akıl yoksunluğu anlamına gelir. İşkence adının neden böyle bir kökten türediği ise işkencenin kendisinde gizli. Mankurt işkencesi ilk olarak işkence edilecek kişinin kafasının tamamen kazınmasıyla başlar. Daha sonra başı tamamen kazınan kişinin kafasına ıslak deve derisi gergin olacak ve tüm kafayı kaplayacak bir şekilde itinayla geçirilir. Sonrasında işkence edilen kişi sıcak çölde kızgın güneş altında birkaç gün boyunca bekletilir. Bu şekilde sıcağın da etkisiyle deve derisi gittikçe büzülür ve gerginleşir. Zaman geçtikçe kafa derisiyle birleşen deve derisine alttan çıkmaya başlayan saç kılları da batmaya başlar. Ancak deri o kadar serttir ki uzayan saç derileri deliği delip dışarı çıkamazlar. Böylece uzamasını sürdüren saç dışarıya doğru değil de ters yöne, kafanın içine doğru yönelir. Uzayan saçların kafayı delip beyne batmasıyla başlamasıyla kişi çok şiddetli ve dayanılmaz acı çekmeye başlar. Bu yöntem öylesine şiddetlidir ki bir süre sonra işkence edilen kişi aklını ve hafızasını yitirir. Ne çevresindeki olayları sağlıklı bir şekilde muhakeme eder ne de daha önce tanıdığı bir kişiyi tanıyabilir. Beyin fonksiyonlarının azaldığı ve düşünme ile sorgulama yetilerini kaybettiği için de sahibinin her dediğini harfiyen uymaya başlayan birisi haline gelir. İşte ortaya çıkan ve bilinçsiz köle olarak adlandırılan bu kişi artık bir mankurt olmuştur. Bu akıl almaz işkencedeki ana amaç kişinin bir mankurta yani bilinçsiz bir köleye dönüştürülmesidir. Başarılı da olur. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.